Günaydın, günaydın. Hepinize bir cumartesi sabahından günaydın ablalarım, arkadaşlarım, canlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben Allah'a şükürler olsun iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. Birazcık hani hasta gibi olsam da iyiyim. Dünkü videomda görmüşsünüzdür eğer izlediyseniz, misafir hazırlığı yapmıştım. O günün ertesi günü bugün. Şoka gideceğim ama diğer videoda çekeceğim demiştim. O video bu video. Kar mı yağıyor be? Yok ne karı. Daha bakalım, dur bakayım bismillah. Havaya bakar mısınız? <coughs> Ne kadar serin, sisli ve serin, soğuk da hafif. Şuraya pazar kurulmuş bakın. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şuraya. Neresi orası bilmiyorum. Benim kankim de orada bakın. Kanki. Kanki. Günaydın. Günaydın. Benim diğer kankim de bizim yatağa kösülmüş. Oh, anamla babam kalktı deyip bir güzel yatıyor. Bir güzel yatıyor senin patilerini yerim. Annesinin bir tanesi. Tamam. Şşt, sakin ol. Hemen ısırmaya geçme anne. Ne olur güzel kızım. Oh oh oh. Oh oh oh. Ben de bir hemen hazırlanayım. Dışarı çıkacağız çünkü şoka gideceğiz. Şoka birkaç bir şey gelmiş. Eğer kaldıysa onu alacağım. Perde. Burada direkt söyleyeyim. Perde gelmiş. İkili perde. Yani perdemi kesmeme gerek kalmayacak. O ikili perdeyi takarız diye düşündüm. 55 lira falandı galiba fiyatı. İnşallah kalmıştır. Onu almaya gideceğiz. Üzerimi değiştirip geleyim. Ve geldim. Buradan Sevim ablaya çok teşekkür ederim. Eğer beni izliyorsa bilmiyorum ama sağ olsun bana bu sweatshirtleri yollamıştı. Hatırlıyorsanız videosunu çekmiştim. Renk renk bir dünya yollamıştı. Allah razı olsun. Her gün bir renk, farklı bir rengini giyiyorum. Öyle. Teşekkür etmek istedim. Aklıma geldi. Sağ olsun düşünüp yollamıştı. Çorap çorap çorap. Ya şu çorapları bulamıyorum ya. İstediğim çorabı bulamıyorum yani. Hep bir eşi yok. Hep. Ya da kayıp. Ya kayıp ya eşleri yok. Nereye kaybolur bu çoraplar bilmiyorum valla. Buldum bir tane. Günaydın, günaydın. Ve ceketimi yapıyorum. Ben bunu geçen yıkadım ceketimi. Makineye attım. Tertemiz oldu. Şu kenarları falan hep kirlenmişti.
Makineye atınca güzel oldu vallahi, tertemiz. Güneş de vardı şansıma, dışarıda kurudu. Bir güzel. Şöyle.
Ne yaptı kızım benim?
Canım kızım benim. Hadi hazırlan da gidelim Barış hadi. Gördüğünüz gibi hazırım. Dışarı çıkmak için. Eve gelince çok işim var. Tuvalette çamaşır sulayacağım. Evi süpüreceğim, toplayacağım. Çünkü bu akşam misafir var. İşlerimi halledeceğim. Tam bunları yaparken elimden geldiği kadar sizlere çekmeye çalışacağım. İnşallah bu videoyu izlerken sıkılmaz ve atlatmadan izlersiniz diye ümit ediyorum. O zaman çıkalım. Kat kat kilitlerim bak. Hı, tamam hadi. Çıtır geliyoruz biz, tamam mı? Bir şey istiyor musun? Tamam kızım. <laughs> Hadi çıkalım o zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Dışarısı soğukmuş ablalarım ya. Ev sıcak geldi tabii ki. Doğalgaz var ya. <laughs> Haydi Barış yuva. Şurada çöp alalım mı çöpü? Sen alıver hadi. Hadi alıver hadi. Durmasın, alıver. Burası da böyle bir bölüm var ablalarım burada. Çöp o ne?
Bu benim boya fırçam.
Boya fırçası.
Tabii.
Çöp aşkım ya. <laughs> Çöp değilmiş, duydunuz mu? Boya fırçasıymış. Ya ne yapacaksın onu Barış ya?
Ev boyuyorum bunları.
Tamam hadi. Burası bir bölme. Buraya millet eşyalarını koyuyor. Bu taraf kimin bilmiyorum. Bu taraf da bizimdir herhalde diye düşündüm. Çöpü atamadıydım da Barış'a attırayım dedim. Hadi bismillah Barış. Hadi çıkaracaksın.
Diyorum bu çöp.
Aşkım bu kutular gereksiz, tamam. Atabiliriz. Hadi canım.
Ulan var ya, iyi ki fark ettim ha. Sırf hani.
İyi ki fark ettim diyor. Ne bileyim ben onun boya fırçası olduğunu.
Ne bileyim ama ev boyadığımı görmedin mi ben seni?
Yo. Hiç hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum. Yağmur mu yağıyor? Yok. Bir de çok sallıyorsun Hakime kamerayı. Kafam döndü diyorsunuz da. Ne yapayım, elimle tutuyorum ya. Elim sallanıyor yani. Bakın. Bayağı sis ya. Sisten manzara görükmüyor. Evet, arabaya bindik. Şok zaten evin aşağı kısmında olduğu için yakın yani. Hemen varırız büyük ihtimalle. Oradan da kaldıysa alır geliriz geri.
Kaybedersem Belki bir daha bulamam.
Yolculuk başlasın Manavgat'a. <laughs> Dermişim, dermişim.
Söyle.
Buralar hep inşaat halinde arkadaşlar.
Evet, beton, beton
Karaca Apartmanı diyor. Bakın hep satılık, satılık. Bak buralar bana çok yakın. Gelmek isterseniz gelin ablalarım. Beton döküyorlar. Hep bak ev yapıyorlar, bir şey yapıyorlar.
İnşaat yapıyorlar.
İnşaat. Görüyorsunuz.
İnşaat yapıyorlar.
Şurası da hatırlarsınız bizim Karacalar Köyü. Bir zamanlar şurada oturuyorduk dermişim. <laughs> Şurası da deniz ama çok sis olduğu için görükmüyor. Biliyorsunuz Maraş'ın denizi meşhur. Ama sisten dolayı. Sisler geçsin göstereceğim <laughs> dermişim.
Arabayı nereye koyacağız?
Birbirinden seçkin 2+1, 3+1 daireler diyor. Galiba buraları diyor. Biz de şoka geldik bu arada. Şok yeter de artar şok. Maskemi takayım. Unutmayalım maskemizi, içeriye girelim. Mavi güç çıkmış. Sarı gücü biliyordum da mavi gücü ilk defa gördüm bu arada. Siz biliyor muydunuz? Bu da kireç ve pas çökücüymüş. Beyli'de 70'lik 72'lisi 89-90 lira. Tül perde varmış, buldum. Aldım. Ama biraz garibime gitti yani. Bilmiyorum, çok kalın gibi duruyor ama aldım mecburen. Şu neymiş? Yastıklar. Banyo paspası. Yorgan mı? Bambu yorgan. Şu da güzelmiş bakın. 3 katlı metal raf. <clears throat> 40 lira şöyle. Ama siyah rengi. Güzel duruyor. Ama açık ya işte, böyle her şeyin görükecek. Ben görünmesin istiyorum. Çekmecede dursun istiyorum. Öyle. Atom kek kalıbı 150 lira. Evet canlarım. <clears throat> Tül perdeyi aldık biz. İkili tül perde. 2 adet var içinde, 55 lira. En boyları, santimleri yazıyor gördüğünüz gibi. 145'e 230 diyor. Ya dışında çok güzel görünüyor şekli ama ellediğimde pek öyle hissetmedim. Belki takınca eski tüllerden diyor Barış da.
Ya eski tüllerden ya. Küçük küçük olan gözleri var. Böyle bizim evdeki tüllerden değil bu.
Evet, zaten bu fiyata da anca böyle olur yani. 55 liraya 2 tane tül perde mi kalmış şimdi bu devirde yani. Eve gidince bir takalım bunu. Farklı takacağız zaten. Onu da size gösteririm son halinde nasıl olduğunu. İnşallah güzel durur.
Evet canlarım, biz dışarıdan geldik. Evet, evdeyiz şimdi. Barış şeye gitti. Kuaföre, berbere gitti. Bir de alınacaklar vardı. O da çarşı tarafındaydı. Berbere gitmişken onları alır gelirim dedi. Gitmeden önce de perdeyi taktırdım. Hemen onları göstereyim size. Bu yeni aldığımız, şoktan aldığımız perde. Bu ikili satılıyordu içinde. Pek bir şekli yok zaten, görüyorsunuz. Dümdüz bir perde yani. Çarşaf gibi falan. Öyle söyleyeyim. Değişik takıldı. 3-4 tanesini boşta bırakıp öbür taraftan da takıldı. Yani şu şekilde görünüyor. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde. Buraya bir aparat lazım. Bakalım Barış gitmişken çarşıya ona da bakacak. Yani istediğim şu. Şu şekilde. Şu kenara şu şöyle tutturmak istiyorum. Buradan da böyle ortadan şu şekilde açık kalsın istiyorum. Yani şöyle tutturup şuradan tutturup mesela aparatı takıp şöyle iki taraftan da açık kalsın diye aparat geldiğinde daha net gösteririm size eğer bulabilirse Barış. Bu perdeyi buraya taktık. Diğer buradan çıkan perdemi de bu boş odama taktık. Hem de kapanmış oldu. Güneş de pek girmez buraya. Turşularım falan da var ya. Bu perde de buraya Barış gitmeden bunları da hallettirdim. Şimdi Hakime ne yapacak? Hakime'nin bir dünya işi var. Mutfak toparlanacak, etraf silinip süpürülecek, içeriler aynı şekilde. Dün çok kendimi kötü hissettiğim için hiçbir şey yapamamıştım. O yüzden görünen işleri yapacağım. Sil süpür, Barış da evde yokken rahat rahat yapayım. Şu mutfağı önceki halini göstereyim size. Kahvaltı falan hazırlamıştı. İnanın patates kızarttı Barış, patlıcan, biber, bakın. Hiç yiyemedim, hiç yani. Canım sabah kahvaltı yapmak istemedi. Birazcık zorladım ama yok, canım istemedi. Her neyse, bura böyle toparlanacak. Dün makineyi yıkatmıştım. Full dolu şu an içi. Bu boşalacak. Ondan sonra nere var başka? Salon aynı şekilde toplanacak. Darmadağın, bardaklar, tabaklar. Dün üşüdüm, battaniye örtündüm falan derken her yer her yerde. Burası böyle. Ondan sonra ben dün bir de size yüklediğim bir video vardı ya, banyo temizliği olan video. Oradaki müzikten telif yemişim. Neden yedim bilmiyorum. Her zamanki kullandığım müzik hatta. O yüzden müzik koyamam şu an diye hızlandırıp temizlik de yapacak halim yok bir yandan videoyu çekmeye. Kendimi enerjik hissetmeye çalışıyorum. Hastalığı üzerime alırsam tam alıyorum. Yattıkça da yatasım geliyor. Ben bunları kendi kafama göre yapayım. En sonki hallerini göstereyim size dedim. Göstermeme gerek var mı bilmiyorum ama yatak odası da darmadağın durumda. Çıtırı da görüyorsunuz. Keyfi keyif. Hiç misafir gelecekmiş. Bir şey olacakmış. Hiçbir şey yok. <laughs> Şu da poşette Barış'ın iş kıyafetleri. Onlar yıkanacak. Her yer her yerde. Her yer.
Şimdi ben bu size gösterdiklerimi halledeyim. Barış gelmeden, Barış varken doğru dürüst bir şey yapamıyorum yani. Neden bilmiyorum ama sizin de eşleriniz evdeyken öyle misiniz? Merak ediyorum. Ben artık buralara bir başlayayım Bismillah deyip en son halinde görüşürüz inşallah. Şimdilik 2 saniye sonra görüşürüz. Siz tabii 2 saniye sonra izleyeceksiniz ama ben yarım saat, bir saat. Hadi bye. Evet canlarım, şimdi neler yaptım hemen onları size göstereceğim. Göstermeden önce Barış geldi şeyden, berbere gitmişti ya. Berberden geldi. Gelirken, ay sizi nereye koyacağım ya? Şuraya koyayım durun. Heh. Bekleyin. Evet. Gelirken düşmez inşallah. Gelirken neler almış? Birazcık domates almış. Biliyorsunuz salata yapacağım ya. İçine lazım. Ondan sonracığıma da vazgeçilmez olan Maraş'ın yöresel Maraş tarhanasını almış. Akşama çerez niyetine. Sonra da fıstık ya da çekirdek. Hangisi bu? Fıstık mı çekirdek mi? Ha, çekirdekmiş bu da. Bunları yemekten sonra yeriz. Daha sonra şöyle 20'li maden suyu almış. Normalde tanesi 1,5 iken bunun tanesi 1 liraymış. 20 tane Beypazarı'nın. Evet, 20'li maden soda almış bir de o şekilde. Başka bunlar. Ama asıl ben size ne göstereceğim. Öncelikle odaları bir göstereyim. Tertemiz toparladım, süpürdüm. Hatta süpürge izleri bile çıktı. Görüyorsunuz, Çıtır'ın tuvaletini falan değiştirdim. Mamasını doldurdum ama bitirmiş yine. Tekrar doldurmam lazım akşama doğru. Bu oda tamam. Sonra tuvaleti falan yıkadım. Yani dibini göstermeyeyim de şöyle. Kırmızı şeyi buraya getirdim, koydum. Sabunluğumu. Daha sonra banyo zaten tertemiz. Sizinle beraber yıkamıştık burayı biliyorsunuz. Tertemiz. Hala her şey aynı yerinde. Böyle. Burası tamam. Mutfağa geldiğimizde az önce sizi oraya koyduğum için kapaklarını açmıştım. Şöyle kapatalım. Bunlar da böyle. Mutfağa da bulaşıkları hallettim. Ocağımı tertemiz sildim. Yerleri falan her yeri süpürdüm. Sonra o tezgahı toparladım. Sonra buranın üstünü toparladım. Şunu da Barış gelirken gripin getirmiş yapayım diye. Birazdan sodayla içerim diye düşünüyorum kendime gelmek için biraz daha. Sadece o dolabın üstünde selpak var. O kadar. Başka bir şey yok. O da dursun orada. Ay duvara çarptım.
Koridorum zaten tertemiz. Her yeri toparlamıştım. Şuranın üstünü boşalttım. Burası her şey doluydu. Şimdilik kuşları mecburen dolabın üstüne almak zorunda kaldım. Çıtır oraya yetişmesin diye. Yatak odası da aynı şekilde yatağımı matağımı düzelttim. Düzgün bir şekilde burası. Ve gelelim mi asıl şeye? Ve hazır mısınız? 1, 2, 3. Ta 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 tam. Ay ablalarım, arkadaşlarım, yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Nasıl olmuş? Ben bayıldım. Harika olmuş. O harika oldu bence. Çok güzel oldu. İşte bu odaya bu gider yani. Diğer perdeler gitmez. Bu oda bu şekilde. Barış bunları gelirken almış. Normalde mıknatıslı falan alacaktı ama sonrasında bunu görünce çok beğenmiş. Aslında bu takımmış. Bunun aynısından bir de ortadan giden varmış ama hiç gerek yok. Bence böyle daha güzel oldu. Açıklığı şu şekilde size göstereyim. Bakın. Püsküllü. Şurasında topu var böyle. Ve bunu duvara asmamıza gerek yok. Duvara delmemize de gerek yok. Gayet bu şeyi çok çok güzel. Gördüğünüz gibi yukarıdan böyle korneje değil mi? Evet. Korneje takılıyor. Bir tanesi buraya, bir tanesini de oraya taktı. Yani birini 1'e, birini de 3'e taktı. Bu şekilde çok çok güzel. Bayıldım. Barış kendi seçmiş bunu bu arada. Normal mıknatıslar 10 TL. 10 TL miydi normal mıknatıs?
10 TL.
Normal mıknatıslı 10 TL'ymiş ama şöyle yani nasıl diyeyim, metal biliyorsunuzdur belki. Çok hoş görünmüyordu bence o. Bu tam oldu. Bunun takımı normalde 100 TL'ymiş takımı. Barış da ortasını almasak ne kadar olur falan peşman birazcık daha oraya girmiş buraya çıkmış derken ortasını almazsan 50 olsun tamam o zaman demiş. Ondan sonra birazcık daha düşüyor olsun derken 40 TL almış. Yani bir tanesi 20 TL'ye geliyor. Bence ömürlük güzel bir şey. Yemeğe veriyoruz dışarıda kaç para para veriyorsun gerektiğinde. Ama bunu daima kullanabileceğim bir şey. Ben çok beğendim. Manzara da böyle açık çok güzel oldu. Tam misafirlerimin geleceği günde olması daha da güzel oldu. Ben çok beğendim. Dediğim gibi Barış'a da teşekkür ederim. Perdem böyle. İşte evi buraları toparladım, süpürdüm. Barış'cığıma da saatler olsun buradan.
Teşekkür ederim.
Ve Barış'tan merak ettiğimiz bir şey var. Onu sormak istedim sana canım. Öncelikle tarhana ve firik. Firik hakkında. Firik nasıl yapılıyor ve içindeki malzemeler neler? Merak ediyor ablalarım, arkadaşlarım. O yüzden ben de tam bilmediğim için cevaplayamadım. Firiğin içinde ne var?
Filiğin içinde yoğurt var. Tarhanalı keşke yoğurtlar vardır. Yoğurt, dövme. Ondan sonra <clears throat> içine işte çeşitli baharat şeyleri var. İsteyen atıyor, isteyen atmıyor. Ne onun adı? Bir şey daha vardı, onu söyleyeyim dedim, aklıma gelmedi.
Ya işte yoğurttan şeyden ya bir anda böyle aniden bastın canım bana.
<laughs>
Firik nasıl yapılır? Firik böyle yapılır. Ya videoları da var zaten. Maraş tarhana firiği diye yazdığın zaman neler oldu gayet güzel yani. Şimdi herkes farklı farklı.
Ya millet bizden duymak istiyor ama.
Ya millet bizden duymak istiyor da tam içindekileri bilir de ben her gün firik yapmıyorum ki. Her gün tarhana yapmıyorum ki.
Ama yediğin şeyi bilirsin herhalde. Dur sallama.
Ya yediğim şey nedir? Tarhana, dövme, kekik. Bunlar yani.
Ana malzemesi yoğurt.
Yoğurt, dövme, kekiktir. İşte tuzuydu, şuydu, buydu.
Tarhana da yani cips olanı gibi de aynı.
Bu aynen öyle.
Yaşı da değil mi?
Zaten onu güzelce kazanda kaynatıyorsun. Böyle bir yağlama olur. Biz yağlama olduğu zaman, yani piştiği zaman yağlama deriz. Güzel olur. Kıvama geldikten sonra damın üstünde çığlara serersin.
Hı.
Yani bir gün durduktan sonra zaten yaş hali, hafif kuru, hafif ıslak. Buna firik diyoruz.
Bir günde oluyor mu? Bizim tarhana mesela kaç gün durması gerekiyor?
Ya yok. Bunu şimdi yağlama yaptıktan sonra yani kaynattıktan sonra bir gün onu tara alıyorsun. Tarda bekletiyorsun zaten.
Hı.
Onu bir gün bekleniyor. Kendine geliyor. Kendini topluyor. Ertesi günde sermeye başlarlar.
Hı hı.
Anladın mı? Çığda serer. Çığda bir gün durması kafi. Yaz günü yapıldığı için bir de hem gece ayazı yer, bir de öğlen sıcağını yediği zaman ikinin üstü sökmeye başlarlar. Yani bir iki gün daha bekletirler tam kuruması için tarhana. Ama firik olarak sökmeye başlarlar. Böyledir yani.
Anladım. Teşekkür ederim anlattığın için.
Vallahi ne kadar anlatabildim ben de bilmiyorum ama benim bildiğim bu.
Bu arada size bir sürprizim var.
Ben buralarım dökülmüş ya.
Dur Barış bir dakika. <laughs> Size bir sürprizim var.
Neymiş o?
Ha senin haberin yok mu?
Diyor.
<laughs> Evet ablalarım arkadaşlarım, biliyorsunuz ki ben pazartesi işe başlıyordum. Tek başıma gidecektim. Ama artık tek başıma değil.
Kiminle gidiyorsun?
Kiminle gidiyorum?
Kiminle gidiyorsun?
Kiminle?
Benimle.
<laughs> Barış'la beraber gideceğiz pazartesi günü.
İnşallah Allah nasip ederse.
Pazartesi inşallah yani. Pazartesi işbaşı Barış'la beraber gideceğiz. <laughs> Barış'la beraber döneceğiz.
Dur dur.
Barış zaten geçici bir süreliğine girmişti şu anki gittiği yere. Biliyorsunuz Antalya'dayken Adem abiyle Rabia abla gelmişlerdi bizi ziyarete. Videoda tabii kendilerini çekmemiştim ama belki de söylemişimdir diye hatırlıyorum. Buraya geldiğimizde de sağ olsun bize çok yardımcı oldular her konuda. Allah razı olsun. İş konusunda da çok yardımcı oldular. Şimdi o yüzden karı koca aynı yere gireceğiz. İşimizi çalışacağız. Benim de bir evde katkım olur inşallah yapabilirim.
Bilmediğim iş yeri, bilmediğim iş ama olacak inşallah. Barış'ın da orada olması beni tabii ki çok mutlu etti. Sabah beraber gidip gelmek daha iyi olur diye. Ne iş yapacaksınız diye soranlar var bana. Ben de tam anlamadığım için anlatamıyorum size. Şimdi çaydanlık, bildiğimiz çaydanlık. Çaydanlığın kapağını poşetleyeceğim.
Paketleme.
Paketleme işi. Bir de herhalde bir süre poşetleme yapıyorsun. Kapağını poşetliyorsun. Bir sürede kapağındaki bu üstündeki şey var ya. Onu neydi o? Tornavidalıyorsun.
Zaten poşetleme tornavida ama poşetlemeden öncedir. Kademe kademe gider. Aşağıda yapılmış malzemeler yukarıya gelip güzelce silinip temizlendikten sonra poşetlenip kutuya konuluyor. Ama paketleme yapacaksın.
Yani paketlemeden önce ilk tornavidalıyor musun?
Tabii önce kapağını
Yani ilk giren biri ilk tornavidadan mı başlıyor?
tornavidadan başlamıyorsun canım. Kapağı depe takıyorsun bu.
Tamam, tornavida pıs diye pıs diye bir şeye basıyorlar ya. Ne o?
Tamam işte o matkap. Tabanca deriz biz ona.
He, ilk onunla mı başlatırlar normalde?
Onunla başlarsın. Ya bulunur iş, kafanı yormasın.
Hayır, ablalarım da bilsin diye diyorum. Neyse zaten belki alıştıkça şöyle 2-3 ay sonra size <laughs>
2-3 ay, bir hafta sonra fırtına olursun sen.
bir de ortama da alışırsam arada gizli gizli çekerim ben size. Bir saniye.
Adem abin duymasın. <laughs> İfşa oldun.
Aa, Adem abi.
<laughs>
<laughs> İnşallah duymaz.
Çünkü ustan Adem abi.
Evet, bu arada ustam Adem abi olacak. Eşi de orada zaten. Rabia abla, o da bana yardımcı olur eminim hani. Beraber çalışırız inşallah. Allah'ım yüzümüzü kara çıkartmasın her konuda.
Amin.
Evimizde, işimizde, gücümüzde, yani her zaman başımız dik, alnımız ak olsun her konuda diye düşünüyorum.
İnşallah.
Şimdi ben çok konuştum. Benim misafir gelecek birazdan. Ben hala oturuyorum. Evin işi tamam da yemek yapmadım ben daha. Yani onlara geçeceğim. Ama bu video çok ama çok uzun olduğunu düşündüğüm için sizler de daha fazla sıkmamak adına bu videoyu size yollayayım. Hazırlık aşamasını da ayrı bir video yapayım. Tamam mı ablalarım, arkadaşlarım? Bence öyle yapalım. Bu videoyu hatta ben şimdi hemen editleyeyim. Nasıl olur mu ki? Saat kaç aşkım? Tam.
Tam 5.
6, 7, 8. Olmazsa ben bu videoyu hemen şu an editleyeyim. Hemen yüklemeye koyayım. Siz bugün akşam izleyin. Yani şu an izleyin siz. Yani bugün günlerden cumartesi ya. Gün içerisinde aynı gün çekip yükleyeyim. Anladınız siz. Bu şekilde perdelerime yorum yapın ama, tamam mı? Lütfen. Perdelerim çok güzel olmadı mı?
Ben çok beğendim. Çok güzel oldu. İşi de yaparım inşallah. Allah'ım büyük. Yani hayırlısı neyse o olsun hakkımızda. Her zaman bunu söylüyoruz. Demek ki hayırlısı böyleymiş. Sizleri çok ama çok seviyorum biliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Siz bu videoyu izlerken benim misafirlerim gelmiş bile olabilir ya da misafir hazırlığı yapıyorumdur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça